Arkadaşlar selamlar. Yeni bir Medieval bölümüne hoş geldiniz. En son ee, eşimize bir tane şey bulacaktık. E, şifacı hekim bulacaktık. E, orada kalmıştık. Şimdi şu tarafa gideceğiz. bin altı yüz seksen metre diyor. E, orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi köye geldik. Oyunda ufak bir kasma var ama <clears throat> şimdilik idare et-, edelim. Şimdi şifacı, şifacı abla. Tamam. Su dolu kırba diyor. Su dolu kırba. Hmm. Su dolu kırba şans. Dur. Ablam sen benden geliyorsun herhalde. Tamam. Şuradan.
How do you do? Let me show you my wares.
Bunda kırba yok.
Farewell.
Tamam. Ablam sen beni takip et. Yolda bir yerde buluruz. Arkadaşlar köyde görüşürüz. Ben şu ablayı hemen eşime götüreyim. Arkadaşlar şimdi şifacıyı köye getirdim. Da bu şifacının kendine hayır yok ya. Bu da öksürüyor. Kendine bile dikkat etmiyor yani, bilmiyorum. Şimdi eşimize bir tane su getirdik ve şey vereceğiz. E, neyin varmış, her şey yerine gelecek. Hazımsızlık varmış galiba, sadece aptal gibi hissediyorum kendimi demiş. Tamam, şimdi <clears throat> eşimizi iyileştirdik. Şifacı da hemen kayboldu. Ondan sonra burada bir yerde bir tane daha görev var. Bizim köyde. Şurada birinde bir görev var. Onu da alalım. Onu da yapalım. Bizim elemanlardan biri. Burada mı? Birinde bir görev var.
Bak şurada gösteriyor. <laughs> Ablacım sudan çıkıp da şimdi ne, ne varsa sorun söylesen ya ya. Beni ta buraya kadar getirdi.
How are you?
Nasılsın diyor. Sana nasıl yardımcı olabilirim? Yayımı kaybettim. Birisi çalmış olabilir. Emin değilim. Neyse önemli değil diye zaten ben yeni bir tane alayım diyorum. Bana yay yapabilir misin? Al. Üzerimize yay vardı zaten. Ayaküstü bu görevi de yapmış olduk. Şimdi Alvin'e kırbasını götürelim. Alvin şu köyde olması lazım. Şu Danika'da bir görev var ama bilmiyorum. <clears throat> Tamam, burada başka görev yok. Şu köye gidelim arkadaşlar. Diğer köye. Ama ben önce bir su içeyim. Sonra ekmek yiyeyim. O köyde görüşürüz. Şimdi bu köye geldik. Sanırım burada da bir görev var.
Hello.
Sana nasıl yardımcı olabilirim? Diyormuşsun. Bahse girerim, ben senden daha iyi avcıyımdır. Ablacığım şu an zamanım yok ya, seninle uğraşamam. Ben şuraya mı gideceğim acaba? Arkadaşlar ben şuraya gideyim, orada görüşürüz. Arkadaşlar şimdi şu köye geldik. Bakalım burada ne görev varmış. Alvin'in görevi mi yoksa farklı bir görev mi var? Hemen onu verelim. İnşallah uyumamıştır. Oğlum dalga mı geçiyorsun lan? Ben o kadar yol geldim. Senin ben geçmişini. Sen misin? Ay pardon.
Hail, friend. Goodbye.
Erkek domuz diyor. Ya da geyik diyor. Üf.
Hello there. Goodbye.
Abicim ben buraya kadar şey için mi geldim ya? Neyse buradaki şey de bitti.
Ben köyüme dönüyorum arkadaşlar. Bir uyuyayım. Benim kaç param var bu arada? üç bin, üç bin sikkemiz var. Çok güzel. Bir tane beceri gelmiş. Ee, dedi, bu neymiş? Gıda ve su yüzde on daha az yavaş falan filan. Bu neymiş? Alkole direnç yüzde yirmi beş artar demiş. Bu neymiş? Sağlık puanı yüzde on artar demiş. Bu neymiş? Sıcaklığa direnç artar. Şu ne? Takat, takat zaten yorulmuyoruz artık. Hasar alırsın demiş. Şuna verelim. Tamam. Bir tane daha mı var? O bir tane daha varmış. Bu ne? Bu da yüzde on daha hızlı hareket edersin diyor. Şuna vereyim bir tane de. Tamam. Güzel. Kardeşim beni evime kaça götürürsün? Borova'ya kadar gitsem yeter.
Hail, friend.
Bir yere gitmem lazım diyor. Nereye? Borova üç yüz kırk. Tamam götür hadi. Tamam. Borova'ya geldik. Ha, buradaki şeydi ya, avcı göreviydi. Bunu yapmayayım. Bur-, buradan direkt eve geçeyim arkadaşlar. Arkadaşlar burası hazır işlenmiş. Şuraya üzerimde havuç tohumu varmış. Havuç tohumu ekeyim. Boşu boşuna zaten zaman geçerken olsun yani. Boşu boşuna beklemeyelim. Bunlar bir sonraki mevsim olur zaten. Buğdaylarımız da yetişiyor. Buğdaylarımız da olacak. Güzel. Bayağı çiftçilik yaptık ya. Zaten sonra bu tarlayı kaldıracağım buraya. Böyle belki ev yaparız. Belki güzel bir şey yaparız. Abi kışın şey olmadan çalışmak da çok zor ya. Dur. Basit çanta yapabiliyor mu? Yapalım hemen bir tane. Ee, elime almadım mı? Dörtte. Tamam. Burayı tarlaya diktik. Hemen şu köye gidelim. Arkadaşlar az önce almadığım avcılık görevini aldım. beş tane domuz öldür diyor. dört tane öldürdüm. Bir tane kaldı şimdi. Onu da öldürürsem. Okum nereye gitti lan? Domuz nereye gitti? Şurada. Tamam, bunu da öldürdük.
Şimdi şunu bir kaldıralım. Bizim günlük görevlerimiz vardı. Alvin'in hikayesi diyor. Deri götüreceğiz. Şu kadını bir deri götürelim. Bu Alvin'in hırbasını tamir etsin. Hem avcılık görevini yaparak hem normal işte bu avcılık görevini yapmış olduk. Hem de şu ee, hırba mıydı? Hırba mıydı? Onun görevini yapmış olduk. Nerede? Şu hanım ablayla bir konuşalım. Matilda. Tamam. Şimdi bunu Alvin'e geri götüreceğiz de. Önce dur, be-, beceri almışız avcılıktan. İki tane. Bu neymiş? Avcılıktan yüzde beş daha fazla tecrübe kazanma. Bu neymiş? Silahlarını nişanlarken daha fazla neymiş? Gözden mutlu hayvanların izini sürmeni sağlar demiş. Derken falan filan. Bir tane şuna verelim. Bir tane de şuna verelim. Tamam, günlük. Alvin'in hikayesi. Gustavo'ya bunu Alvin'i geri götürelim. Orada görüşürüz arkadaşlar. Evet, şimdi köye geldik. Alvin Reis neredesin kardeş? Alvin'e bak be, adam soğuktan üşümüyor. yirmi tane soğan tohumu aldık. Ve şey, ee, banadan şöhreti. Şimdi benim köyde sıkıntılar başlamış. Ben hemen bir köye gideyim. Arkadaşlar şimdi köye geldik. Ablam kolay gelsin, kolay. Ben baktım galiba bıçak eksikti. Şimdi ben üzerimdeki bıçakları şuraya koysam bunlar iş görür mü?
Bakalım gidecek mi? Gitti, evet, bıçak eksikmiş. Ama o bıçaklar da hemen biter. Ben şöyle biraz bıçak yapayım. Zaten şeye giderken falan, görevlere giderken şey yapmıştım. Bir sürü taş falan topladım. Kaç tane bak, doksan dört tane olmuş. Çubuk da çokça vardı. Şurada erik ağacımız hala büyümedi. Neyse. Ee, şöyle ben bir bıçak yapayım. on beş tane yapayım. Tamam. Şimdi benim parama bakacağım. iki bin altı yüz yetmiş beşe düşmüş. Az önce şey kullanmıştık. Seyahat. Seyahat için at arabası kullanmıştık. O bayağı git üç yüz, üç yüz falan götürdü paramızı. Şimdi taş bıçak on altı tane diyor. Ee, kardeşim şöyle on beş tanesini bıraktım, bir tanesi bana kalsın. Şimdi etlere bakayım ben. Hmm, bir sürü et olmuş. Ben yemek şeyinden ne açmıştım ya? Şurada yemek şeyi açmıştık. Yemek şeyi yapmıştık. Oradan bir şeyler aç açtım mı açmadım mı hatırlamıyorum. Ne yapabiliyoruz buradan? Şimdi havuç yahni yapabiliyoruz bak. Hmm. Açtım lan bunu. Nasıl sattım. Yap bakalım. Yahni. Tamam. Bunun içinde lazım. Havuç lazım. Tuzlanmış et lazım. Güzel. Bunun doyuruculuğuna bakalım. Yani doyuruculuğu kaç? Heh, şurada yemek yirmi beş yemek veriyor, on su veriyor. Fiyat kırk lira. Yani yirmiye satacağız. Güzel ya, etler boş boş duracağına böyle et yaparız. Mesela bunlar ne istiyor? Hmm, pişmemiş et istiyor herhalde. Güzel, çok iyi, çok iyi. O zaman bundan sonra şeylerimizi satmıyoruz.
Ee, tohumlarımızı falan satmıyoruz. Şey, havuç falan topladıktan sonra lahana falan çok satmıştık. Bunları satmıyoruz o zaman bundan sonra. Çok güzel. Bu arada kaçıncı gündeyiz? Kışın ikinci günü. Yarın son gün. Güzel. Şimdi bu da burada buğdaylarımız var değil mi? Evet, adamların buğdayları büyümüş, bizimkiler hala büyümedi. Şimdi buraya ne ekebiliyoruz? Dur, benim çantam vardı. Havuç ekebiliyoruz. Havucun dışında bir şey ekemiyoruz. Soğan ne zaman ekiyormuşuz? Bahardan yaza ekiyormuşuz. Hmm. Kış çıkınca bahar olacak. Hemen bunu ekebiliriz. Kaç tane var? yirmi tane vardı. Buraya yeter herhalde. Benim tarlalar zaten yirmi dörde beş, yirmi birimdi herhalde. Güzel. Şimdi ne yapabiliriz? Bu hmm. Hava saat karar saat altıya gelmiş. Hava kararmak üzere. Ee, ekstra bir göreve gitmeyelim. Şuradan biraz ağaç toplayayım. Falan filan. Şimdi ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi yönetime geldiğimiz zaman bunların kırmızı olmasının sebebi çoğunda şey yok. Ee, işçi yok. İşçi alalım artık yavaştan. Aynen. İşçi alalım. Şimdi sığın falan öldürdü. Ben sığını öldürdüm arkadaşlar. Ee, o büyük geyik, geyik gibi olan boynuzlu şeyler sığır, sığınmış zaten. Ayı öldür diyor, bizon öldür diyor. Yalnız şu an ayı ve bizon öldüremem. Zehirli kurşun diyor. Şimdi on zehirli bakır ok. Ee, bir tane zehir lazım, on tane bakır ok lazım diyor. Bundan yapabiliriz mesela. on zehirli taş ok diyor. yüz elli para. Tamam. Bu bölümde değil de bir sonraki bölümde ayı, ayı falan öldürmek için şey yapabiliriz. Ee, onları açabiliriz. Dur bakayım. Burası ne? Ha, burası taş ocağı gibi bir şey. Terzi. Kapüşon. Hmm, buradan kendime bir şeyler dikebiliyorum herhalde. Sıradan tonik, kısa kollu tonik, tonik.
Buradan bir şeyler dikebiliyoruz aslında. Hmm, basit çanta falan filan. Kışlık kıyafet nereden dikiyoruz? Keten iplik falan lazım. Yanlışlıkla açtım, neyse. Vallahi parayı çarçur ettik ya. iki bin üç yüze düştü. Neyse ben taş bıçak yaparken para kazanırım. Taş toplayalım. Şimdi burası neydi? Burası aşağı neydi? Kim benim hatun mu? Değil. Ha benim hatunum ya. Ne haber?
Hello.
Ne haber bebişkom? Ya bak diyor, sen diyor üşümüyor mu diyor ya.
Have a good day.
Üstüne diyor bir şeyler gidiyor ya. Bebişkom ya. Uyuyayım yarına kadar. Şimdi video kaç dakika olmuş ben ona bir bakayım. Arkadaşlar video yirmi dakika olmuş. Bence bu bölüm burada bitirelim. Ee, bir sonraki bölümde eğer yapabilirsek şu ayıyla bizonu avlarız. Ondan sonra falan filan. Hatta dur bu bölümü bitirmeden şey yapayım. Şu Alvin'le konuşayım da Alvin'in görevi bitsin. Şimdi arkadaşlar köye geldik. Alvin'le konuşacağız ama Alvin'le konuşmadan önce ben şurada bıçak yapayım. Enayilere bıçak satarız. otuz dokuz tane bıçak. Şimdi burada
Hello there. Whatever you need, I've got it.
şu ablam sana bıçak getirdim bak. Çok çok uğraştım bunları yapmak için. Lütfen hakkımı teslim et yani. Güzel. <laughs> Oğlum çok çok karlı lan bu iş.
Have a good day.
<laughs> üç bin yüz otuz beş paramız oldu. Enayiler. Taş topla. Bir şey topla. Çubuk. Anasını satayım. Sat. Alvin. Hanginiz Alvin'dir lan ha?
How are you? Goodbye.
Şimdi Alvin'in çapası kırılmış herhalde. Tamam mı? Dur bakayım. Alvin'in çapası kırılmış. Yaptık herhalde. Çünkü üzerimde de vardı herhalde. Şimdi karşıya götür diyor. Ben şunu bir karşıya götüreyim. Ben atlayabiliyor muyum? Atlayamıyorum. Güzel orada atlasaydım. Vallahi az daha çalıyordum ha. Burada veletler vardı. Büyümüşler herhalde. Karşı köye bir gidelim. Karşıdan karadan. Teslimat adresi Falibor. yüz yirmi sikke verecek. yüz yirmi sikke. Şuradan bir su içeyim gelmişken. Oh. Oyun çok güzel ya. Bunu böyle üşenmeden oynayacaksın. Mükemmel şeyler yapılabilir yani. Güzel köyler. Ama tabi bayağı bir oyun eksiği var ya. Şöyle eksiği var. Mesela inşaat çok uzun sürüyor. Her zaman her videoda söylediğim gibi. İnşaat çok uzun sürüyor. Bir yerden bir yere gitmek ölüm yani, öyle söyleyeyim. Falibor, ne haber lan? Çapayı gönderdi diyor. Alvin'in bakır çapası diyor. <laughs> Ben, ben bunu Alvin'e geri götüreyim, götürdüm arkadaşlar. Zaten teslim edeceğiz. Başka ekstra bir şey yok. Ee, bu bölümü burada bitirelim. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, tavsiyelerinizi yazabilirsiniz. Ya da yanlış gördüğünüz şeyleri yazabilirsiniz. Ee, sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.